Last Scout T V'den hepinize merhaba. Kocaelispor hakkındaki son gelişmeleri e, kısaca bir bu haftalık değerlendirmek istedim. E, şimdi en sondan başlayayım. Yani son bombadan, yönetimin son bombası. E, yirmi iki yaşındaki kalecimiz, ben çok yetenekli olduğuna inandığım Doğukan Kaya'yı Ankaragücü'ne satmışız bir milyon T L'ye. Yani bir milyon T L'nin e, ne kadar düşük bir rakam olduğunu şuradan anlayın. Ee, geçen yıl hiç oynamayan Hasan Hatipoğlu'na bir nokta sekiz milyon T L vermişiz. bir nokta sekiz. Hiç oynamayan. Garanti para. Yazık günah. Yani Mevlüt Erdinç'e iki yıllık on milyon, iki yıl için on milyonluk sözleşme yapmışlar. Yani iki buçuk, üç buçuk falan verip gönderdiler zar zor bir şekilde, bilmiyorum. O dosya kapandı mı kapanmadı mı? Yani <laughs> yabancılara keza neler verdiler. Tistel mistel. Ya bir milyon T L'ye göndermiş. yirmi iki yaşında çok yetenekli bir kaleci Doğukan Kaya. Ben e, benim programlarımın başından beri takip eden arkadaşlar hatırlarsa e, geçen senenin başında da e, kaleci transferi yapılmadan, yani Korcan alınmadan Bayram'ı gönderdik. Elimizde İsmet'le Doğukan vardı. Ben dedim ki e, kaleci transferi yapmayalım, İsmet'le Doğukan'a güvenelim dedim. Onlarla yola çıkalım dedim. E artık herkes yani e, İtalya milli takımı bilmem ne, e, bakıyorsunuz hepsi genç kalecilere güveniyor. Yani genç oyuncuları yavaş yavaş sürüyorlar sahaya. Keza e, Ersin'i çok örnek verdim Beşiktaş'tan. E, Süper Lig'de de birçok yirmi yirmi iki yaş arası çok kaleci var oynayan banko. E, bunlara örnek verdim. Dedim ki İsmet'le Doğukan'a güvenelim dedim. E, biz gittik Korcan'ı aldık. Yani iki küsür milyon T L vermişler yıllık herhalde. İki buçuk mu ne almış? Yazık günah ya. Ya elinde üç yüz beş yüz bin T L'ye oynayacak futbolcular var genç. Hani ilk sene oynatırsın da ikinci sene e, be, benim bile gönlüm razı olmaz yani. İlk oynattığın, ilk profesyonel yani bank oynatmaya başladığın sene hani cüzi bir miktar oynatırsın. Sonra baktın iyi. İleride yüksek bir rakama satabileceğin futbolcu, maaşında da iyileştirme yaparsın. Neyse ya gittiler. Her neyse işte geçen senenin başında öyle demiştim. Korcan'ı aldılar. Sezon içinde gördük. İsmet ve Doğukan'la bitirdik sezonu.
Çoğunlukla İsmet'le bitirdik. Ee, ama ben e, son yedi hafta kala İsmet de bazı hatalı goller yemişti. Gençler Birliği maçında vesaire vesaire. Bir Denizli maçında iki üç tane hatalı çıkışlar yapmıştı. Hatalı goller yemişti falan. O ara son yedi hafta kala falan ben dedim ki ya Doğukan'ı geçirin kaleye abi. Yani günahıyla sevabıyla son yedi haftayı onunla bitirelim dedim. Doğukan'la bitirelim dedim. Yani ben İsmet'le Korcan ikisinden de daha iyi kaleci olduğunu düşündüğüm için bunu söyledim. Ee, hiç şans vermediler. Son maçta şans verdiler. Gördüler ne kadar yetenekli olduğunu. Ya maç ölçü değil falan o onlar değil o. Yani sonuçta karşı karşıya pozisyon çıkarıyor adam. Yani ilk ilk maçında ya bir sene boyunca hiç oynamamış bir kaleci düşünün. Hiç maç yapmamış, hiç maç temposu bilmem ne, hiçbir şey yok yani. Son maçta oynatıyorsunuz ve hatasız oynuyor doksan dakika. Ya gerçekten bu kaleciyi alıyorsunuz siz bir milyon T L'ye Süper Lig takımına satıyorsunuz. Bakın, bakın biz birinci ligde oynatmaya tenezzül etmedik bunu. İkinci lige düştük. Hala kaleci arayışı içindeyiz. Tenezzül etmedik. Ama Ankaragücü'nün scout'u bizim hiç oynatmadığımız Doğukan'ı keşfetmişler. Süper Lig takımı olarak, yani Süper Lig takımı biz birinci ligde, ikinci ligde oynayamaz bu oyuncu diye tenezzül etmiyoruz bunu oynatmaya. on sekize zorunluluktan yazıyorduk. Adam Süper Lig takımı scout'u bunu belirliyor. Sektör için, yani hele bir Süper Lig takımı için çok cüzi bir rakama alıyor. Yani oynatır, inşallah oynatırlar yani. Biz de neyi kaçırdığımızı görürüz yani. Ben gerçekten çok yetenekli bir kaleci olduğunu düşünüyorum. Yönetimi ne diyeyim abi ya? <laughs> Ya artık ya bir yönetimin, bir insanın yaptığı her hareket offside olur mu ya? Ya bunların öyle. Ya yaptığı her hareket offside ya. Ya deli olacağım. Gerçekten aklım almıyor ya. Bunlar nasıl yönetici olmuş? Nasıl böyle ne yapmaya çalışıyorlar? Amaçları ne ya? Keza Ufuk Birdal U yirmi bir takımı, U on dokuz takımında e, Altın Ordu'da yetişmiş de bize gelmiş galiba. E, yetiştirme bedeli için, yani profesyonel sözleşme yapmak için Altın Ordu'ya yetiştirme bedeli ödemek gerekiyormuş. iki yüz doksan bin T L. Bunu vermemişler. Bunu vermemek için Altın Ordu'ya sonraki satışından, Ufuk'un sonraki satışından yüzde elli pay vermişler. Yani sen tutup da Ufuk'u bir milyona satsan beş yüz bini Altın Ordu'ya gidecek. beş milyona satsan iki buçuğu Altın Ordu'ya gidecek. Yani iki yüz doksan bin T L vermemek için ha. Ve bunu sezon başında Bayram'ı niye bedavaya gönderdiniz? Yani bu, bu ikinci lig seviyesinin en iyi kalecisiydi Bayram. Niye bedavaya gönderdiniz diye sorulduğunda, eleştirildiğinde yönetim Engin Koyun çıkıp da demişti ki ya bu kulübün Bayram'dan gelecek üç yüz dört yüz bin T L ihtiyacı yok demişti.
Ya buralardan iki yüz doksan bin verip Ufuk Birdal'ın e, yetiştirme bedelini ödemiyorsun. Onun yerine yüzde elli pay veriyorsun sonraki satışından. Ya bunlar nasıl işler? Bunlar nasıl akıllar? Kim akıl veriyor abi? Bunlara kendi aklı mı cidden bunların? Ya yönetim sürekli sezon boyu dilinden hiç düşürmedi. Mali disiplin, mali disiplin, en, en iyi mali disiplin biziz. Bak dernek statüsünde en iyi şey kulüp lisansı e, alan biziz bilmem ne bilmem ne. Ya mali kongre yapmadın ya. Mali kongre yapmadın ya. Hani mali disiplin, mali disiplin diyorsun. Ya Büyükşehir Belediye Başkanımız e, kongrede sanırım söylemişti. Ya şeffaf bir, artık Kocaelispor şeffaf olmalı, şeffaf yönetilmeli. Her şey ortada olmalı yani herkes bilmeli. Bilmem ne bir şeyler dedi. Çok güzel konuştu. Ama yönetime bakıyorsunuz. Hiçbir şey belli değil. Ne yaptığı belli değil yani. Mali kongre bile yapmıyor. A dört kağıdını savunuyorlar bir de. Ya o öylesine başkanın önüne koymuştuk da bu gazeteciler isteyince onlara taktık, çoğaltıp bilmem ne falan. Ya siz on beş yirmi gün küme düşmenin üzerinden on beş yirmi gün geçmiş. Bir, bir basın açıklaması yapacaksınız. Bak on beş gün hiç konuşmamışsınız. Hiçbir açıklama yapmamışsınız. Mali kongre de yapmamışsınız. Olağanüstü kongre kararı da almamışsınız. İki hafta hazırlandığınız bir basın toplantısı. Ya insan bir gazetecilere, bir basına hiç mi bir şey hazırlamaz ya? Ne diyeyim ya, hazırlamaması hata zaten. Oraya şey şey yazmışlar, bir A dört kağıdı. Ya o başkanın önüne bilgilendirme amacı. Ya, ya başkan basın toplantısında ne anlatacak? on beş gün hazırlandığınız toplantıda hiç mi bir şey yapmadığınız insan bir şey hazırlar adam gibi bir şey ya. Ya neyse deli olacağım ya, böyle bir şey olamaz ya. Bu son Doğukan olayından sonra yani bu kadar yetenekli bir kaleciyi Kocaelispor'un A takımında oynatmayıp bir milyon gibi cüzi bir rakama Süper Lig ekibine verdiler. Ya insan bir düşünür ya, Süper Lig ekibi, ya Süper Lig'den bir takım bizim hiç oynatmadığımız bir futbolcuyu niye ister ya? Bir düşünür. Bu demek ki bunda bir şey var. Ya siz gör, kör müsünüz abi ya? Fırat Hoca, başkan, yöneticiler, scout, altyapı antrenörleri. Hiç mi bir şey söylemiyorsunuz ya? Ya bu çocuk yetenekli, bir milyona bir milyona verilmez. Alın oynatın A takımda, güvenin kardeşim diyen yok mu ya kulübün içinde biri? Hocaya, başkana. Hoca kör müsünüz ya? Ya bu niye istiyor acaba Süper Lig takım bizim hiç oynatmadığımız ikinci, hatta e, Korcan, İsmet Doğukan bizim üçüncü kalecimizi niye istiyor olabilir diye insan bir düşünür ya. Demek ki bunda bir şey var ki istiyorlar yani, biz oynatalım bari der. Hani yeteneğini o kadar antrenman yapıyorsunuz bir sezon boyunca, hazırlık maçları, maçlar oynuyorsunuz. Yeteneğini göremediniz mi abi?
Vallahi pes ya, ne diyeyim. Artık bu Doğukan olayından sonra onun da yolu açık olsun. Keşke Kocaelispor'da oynayabilseydi. Geçen sene bu sene oynatabilselerdi, o cesareti gösterebilselerdi. Ya cesaret de değil ya. Hiç mi antrenmanlarını izlemiyorsunuz abi ya? Üç kaleci içinde en iyisi oydu, açık söyleyeyim ben ya. Neyse. Ee, bu şeyden sonra bu yönetimle her geçen gün Kocaelispor'un zararına abi. Yeni yönetim gelsin bir an önce. Yani transfer sezonu başlamıştı, bitmişti. Yapacak bir şey yok. Zararın neresinden dönersen kârdır diye bir laf var ya. Aynen öyle. Devre arasına kadar beklemek, kim bilir daha kimleri gönderecekler, ne yapacaklar? Abuk subuk yine transferler yapacaklar. beş altı tane transfer yapacağız dedi. En az on beş on altı tane yaparlar. Sezon başı. De, devre arasından sonra bir şeyler on tane de öyle yapmaya çalışırlar. Ya <laughs> Allah Allah. Ya cidden ya, yaptığı icraatlar komedi ya. Sinirden gülüyorum, yemin ediyorum ya. Sinirlerim bozuluyor. Her haberde bir sinirlerim bozuluyor yani. Zararın neresinden dönülse kârdır. Acil şu imza işi, imza atmayan kongre üyeleri varsa bir an önce imza atsınlar. <coughs> Yani ben de imzamı attım kongre üyesi olarak. E, elimden bu kadar geliyor yani ben de. Yani siz de imza tamamlansın. beş yüz otuz dört gerekiyor galiba. dört yüz yirmi dört, şimdi dört yüz otuzları geçti galiba. Ee, bir yüz, yüzden aşağı kaldı imza sayısı. Onu bir an önce tamamlayalım, verelim. Kongre kararı alsınlar. Sezonun başlamasına bir hafta kala bile, yani yönetim değişse emin olun Kocaelispor'un kârınadır. Ben artık bunu kesin netleştirdim yani ya. Yaptıkları her hareket bir offside olur mu ya bir yönetimin? Ben bunu netleştirdim. Hocadan da ben ümidi kestim. Hocayı zaten ilk geldiği, bak hocanın geldiği, Fırat Gül geldi, Fırat Gül hakkında ne, e, Fırat Gül hakkında ne düşünüyorum gibi bir program yapmıştım ilk geldiğinde, daha hiç maça çıkmadan. Güvenmediğimi söylemiştim. Keza küme düşürdü. Yani ben bu takımı kümede tutarım diye geldi ama takım küme düştü. Hem de bir puanla düştü. E, dolayısıyla <coughs> hoca bütün maçları da almadı öyle. Çok abuk subuk içeride Altınordu'ya kaybetti. Deplasmanda Erzurum'dan bir puan bile alamadı. Deplasmanda Menemen'i yenemedi. Yani birkaç maç daha sayayım. Ya hayati maç, Eyüpspor maçı on beş dakikada iki gol yedin ya. Eyüp, Eyüp'ten bir puan alsan yine kalmıştın ligde. O yüzden hocanın da başarısız olduğunu düşünüyorum. Küme düşürdüğü için, kurtaramadığı için daha doğrusu. Yani kurtaramayacaksan niye geliyorsun? Geldin, kurtaramıyorsan başarısızsındır. Bitti. Ya Samet Ali Ter ısrarı zaten her şeyi meydana çıkardı. <clears throat> Şimdi önümüzdeki sezon tekrar onunla devam etmeye. Ha, bir de menajer olayları var. Ya ben bu iş, bu konularda konuşmayı hiç sevmiyorum. Ya bir kulüp bir menajere niye yetki verir? Ya ben sana yetki verdim. Kafana göre futbolcularla konuş. Bize öner. İşte bize getir. Yani ne bu nasıl bir şey ya? <laughs> Bu nasıl bir şey abi ya? Ya her şeyi bak tane tane anlatayım. Yani bir kulübün scout ekibi e, transfer edecek futbolcuları e, bir transfer komitesinin havuzuna toplar. Hoca, yönetim falan. Oradan hangi bölgelere ihtiyaç varsa onu alırlar, değerlendirirler. Yani en başta almak istediğin futbolcuyu sen belirlersin. Sa- sana önerilmez yani. Ben kabul etmem abi. Önermeyin bana ya. Önermeyin, ben alacağım futbolcuyu ben belirlerim. Sen bana niye öneriyorsun kardeşim? Derim yani. Önermeyin bana ya. Menajer menajer lan bana ne menajerden? Ben kendi alacağım futbolcuyu önceden scout ekiplerime belirtirim. Hangi mevkilere ihtiyaç varsa. O belirlediğim futbolcuların menajerleriyle, çünkü her futbolcunun menajeri vardır. Her futbolcunun menajeri vardır. O futbolcu, hangi futbolcuyu istiyorsam onun menajeriyle, resmi menajeriyle irtibata geçerim. Futbolcunun durumunu sorarım. Transfer teklifi yapacağımızı, yani kaç para isteniyor, bize gelir mi falan, bu konuşmaları o futbolcunun resmi menajeriyle yaparım. Yok aradan üçüncü menajer tut da o futbolcular kessin. Benden başka, benim iznim olmadan hiç kimse futbolcu getiremez. İşte bütün yetkilerini bana ver. Ben seni transfer edeceğim Kocaelispor'a. Lan bu nasıl işler ya? Nasıl işler abi ya? Neyse çok da fazla şey yapmak istemiyorum. Bu işin doğrusu birdir. Ya bakın, tecrübe tecrübe deniyor. Biz çok tecrübe kazandık. Ya arkadaş, bir insan tamam ilk defa kulüp yöneticiliği yapıyor olabilir. İlk defa e, bir kulüp başkanlığı da yapıyor olabilir. Ama hayat sadece kendi kazandığımız tecrübelerle yaşayacak kadar uzun değil. Hiç mi başkasının tecrübelerinden bir ders çıkarılmıyor? Yani e, bunlar ilk defa futbol kulübü yönetiyor olabilir tamam, ama bir futbol kulübü dünyada ilk defa yönetilmiyor. Yüzyıllardır oynanan bir spor futbol. Yüzyıllardır binlerce yönetimler gelmiş takımlara. Binlerce takım var. Hepsi yönetmişler. Hatalar olmuş. Hatalarından ders almışlar. Onu yapmışlar, bunu yapmışlar, onu yapmışlar, bunu yapmışlar. Bunlar hakkında bir sürü kitaplar var, bilmem neler var. Araştırırsın, soruşturursun, bilmem ne yaparsın. <clears throat> Ya sen niye bir şeyi illa daha önceden daha önceden yanlış olduğu belli bir sistemi, yanlış olduğu belli bir olayı uygulayıp görüp üstüne bir sene kaybedip, milyonlar kaybedip Tekrar ben bundan da ders aldım, bir daha yapacağım. Bak onu yapacağım. Aa ondan da yanlış yapmışım, tamam. Daha o, o yanlış belki bin defa yapıldı futbol kulüplerinde. Sen niye bir daha yapıyorsun ya? Herkes yani kendi mi ders almak zorunda arkadaş? Yani bir başkalarının hatalarına da bak bakayım bunlar nasıl yapıyor? Doğrusunu yapan nasıl yapıyor? Yanlış yapan nasıl yapıyor? Bir bak onlardan da bir ders al ya. Her şeyi kendi mi tecrübe etmen lazım yanlış yaparak? Bir başkalarının tecrübelerinden de faydalan. Ya çok basit şeyler ya. Ne bileyim abi ya. Çok şey yapıyorum, moralim bozuluyor ya. Neyse sevgili Kocaelisporlar, bir an önce e, imza kampanyasına katılın dediğim gibi. E, yani başka türlü yolu yok. Yani dediğim gibi zararın neresinden dönülse kârdır yani. Ben bunu anladım artık. Gerçekten her, her geçen gün Kocaelispor'un zararına bunları yaptıkları. Bir Doğukan'ı da yediler, gönderdiler. Yazık günah ya. Evet sevgili Kocaelisporlar, bu programın da sonuna geldik. Hepiniz hoşça kalın.